Kameralı akıllı telefonların icadıyla insanlar başka türlü ölümsüzleştirmesi imkansız olan görüntüleri artık kolayca yakalıyor. Günümüzde tahmini altı nokta altı yüz kırk sekiz milyar insanın elinde bir akıllı telefon var. Hepimizin kaç saatlik görüntü üretebileceğini hayal edin. İnanılmaz, öyle değil mi? Bugünkü videomuzdaysa bu görüntülerin sadece birkaçını izleyeceksiniz. Ama çok eğleneceğinizden ve şaşıracağınızdan emin olabilirsiniz. Eğer hazırsanız vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Kediyi kapalı kaldığı yerden kurtaran tavşan bir alkışı hak ediyor. Kediyi var gücüyle çalışıp sıkışıp kaldığı yerden kurtaran tavşan görenlerin hayrete düşmesine neden oluyor. Tavşan operasyon sonrasındaki mütevazılığı ve rahatlığıyla da şaşırtmaya devam etmiş. İyi ki kameralar var diyeceğiniz başka bir görüntüde sıra. Profesyonel su kayakçısı hünerlerini sergiliyor. Kayak ve suyla adeta dans eden sporcu yaptığı şovla herkesi kendine hayran bırakıyor. Videomuza bir fotoğrafla ara veriyoruz. Yurt dışında bir okuldan çekilen fotoğrafı anlamak biraz zor. Sınıfta oturan iki kadın öğrenci kameraya tuhaf yakalanmışlar. Biri koltuk altını gösterirken diğerinin yüzündeki şaşkınlık kameraya işte böyle yansımış. Bazen o mükemmel fotoğrafların nasıl çekildiğini merak ederiz. İşte öyle bir fotoğraf daha. New York'ta bir caddenin tam ortasında kırmızı elbiseli balerin şampanya şişesinin üzerinde poz vermiş. Öncesinde ise bunlar yaşanmış. Koca bir alanı süpürmekle uğraşan adamı fark eden helikopter pilotunun alkışlanacak hareketiyle videomuza devam ediyoruz. Helikopter pilotu yol üzerindeki yaprakları temizleyen temizlik görevlisini fark etmiş ve kendisine yardım etmiş. Daha önce volkan bombası diye bir şey duydunuz mu? Volkan bombası, volkan bacasından atılan lav parçalarının havada dönerek soğumasıyla oluşur. Volkan bombaları patlamayla birlikte yüzlerce metre kat edebilirler ve uçuş sırasında değişik şekillere bürünürler. Şimdi ise volkan bombasının nasıl oluştuğunu izliyorsunuz. Tıpkı bir kar topu gibi ilerledikçe büyüyor.
Sırada eşi benzerine çok nadir rastlayacağınız yolculuk anlarını izleyeceksiniz. Gökyüzünde uçmak hiç bu kadar keyifli olmamıştır. Çift göç eden kuşlarla birkaç kez birlikte uçmuşlar. O anlar da kameraya işte böyle yansımış. Şu ana kadar keşfedilmiş en uzun böcek olan değnek çekirgeleriyle videomuza devam ediyoruz. Ağaç dalı biçimindeki mükemmel kamuflajı ve altmış üç santimetreye ulaşan boylarıyla adaptasyonun mükemmel örneklerini oluşturuyorlar. Şimdi izlediğiniz görüntüde ise bir değnek çekirgesi arabada seyahat ediyor. Arabanın antenine tutunan çekirgenin görüntülerini gelin yakından izleyelim. Sıradaki görüntüler Çin'den. Çin'de sahibinden kaçan deve kuşu otoyola çıkmış. Araçlarla yarışıp kontrolsüzce koşan deve kuşu paniğe sebep olmuş. Yolda kontrolsüzce yön değiştiren hayvan neyse ki kazaya sebep olmamış. Saatlerce devam eden koşuşturmanın sonunda deve kuşu sahibi tarafından yakalanmış. Güvenlik kamerası deve kuşunun arabalarla yarıştığı anları ise kaydetmiş. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Öncelikle şimdi izleyeceğiniz olay çok sık yaşanmasa da dünyanın her noktasında yaşanıyor. Avustralya'dan Amerika'ya, Japonya'dan Türkiye'ye kadar her yerde yumurtanın içinde yumurta çıkabiliyor. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Alanında uzman bir profesör bunu stres faktörüne bağlıyor. Gelişimini tamamlamış bir yumurta başka ve daha büyük olgun bir yumurtanın içerisinde bulunuyor. Bu stres faktörlerine bağlı olarak yumurta kanalında gelişimini tamamlamış ancak henüz yumurtlanmamış bir yumurta varken erkenden bir yumurta sarısının bırakılmasıyla oluşuyor. Bu tür yumurtalarınsa tüketimi ya da herhangi bir açıdan sıkıntısı bulunmuyor. Dünyanın en meraklı köpeğinde sıra. Ağaçla duvar arasında tırmanan köpek sonunda merakını yeneceği pozisyona gelmiş. O anlara şahit olan sahipleri ise hemen telefonlarına sarılıp köpeğin o anlarını kaydetmişler. Peki sizce köpek duvarın arkasındaki neye bakıyor olabilir? Sevimli bir köpek küçük bir kasırgayla oynuyor. Kasırgayı durdurmaya çalışan köpek pek başarılı olamamış. Ama kasırganın daha da büyüyüp tehlikeli bir hale gelmesini önlemiş. İşte izleyen herkesin yüzünü gülümseten o anlar.
Şirin bir kaplumbağa küçük bir canavar gibi bal kabağını parçalayıp yemiş. Önce kabağı tanımaya çalışan kaplumbağa sonrasında açlığına daha fazla dayanamamış ve saldırıya geçmiş. Gelin kaplumbağanın bal kabağını büyük bir iştahla yediği o anları yakından izleyelim. Taklacı güvercinlere neden taklacı denildiğini merak ediyor musunuz? Uçarken manevra yapabilme yetenekleri bu kuşlara taklacı ismini kazandırmış. İşte dünya çapında uçarken takla atan güvercinlerin görüntüleri. Ülkemizde de oldukça popüler olan taklacı güvercinler hemen hemen her şehirde yetiştiriliyor. Peki siz daha önce hiç taklacı güvercin ve taklalarını görmüş müydünüz? Örümcekler ve ördükleri ağlar doğanın yaşayan mucizelerinin başında geliyor. Bahçe örümceğinin ağı ise tek kelimeyle muhteşem. Alışık olduklarımızdan farklı bir görünüme sahip olan bu ağlar işte böyle örülüyor.